Gördüğüm var. O da diğer renkleri bak. Mavisi var, pudrası var.
Bunların hepsinden mevcut mu yok? Ora kaldı sadece.
Ee, kiremitinden var, hardalından var.
Gelecek olan mal var mı?
Buraya mı? Takviye yok.
En boyda bak şey. Sen söyle. Bunu görüyor musun?
Evet.
Evet.
Sen, e, ben sana göndereceğim. Tamam mı abi? Bana dört beş tane yapmışsın değil. Olur olur. dört beş tane. Ben sana ölçüleri vereceğim. Sen bana yaptırın. Bir ara mor falan onları yaptırmıştım. Hepsini aynı kutunun içine koymuş. Ben sana Bursa'ya gönderdim. Bursa'ya
Sen ne istiyorsun benden?
Abi güzel ve değişik model.
Fonluk olarak.
Fonluk ve tülü ben dikkat ediyorum.
Görüyor musun?
Ha işte bak mesela.
Bu toplanıyor. Tamam mı? Bu salık.
Orada orada görürsün.
Ha tamam.
Hayır hayır, çift yaka. Komple.
Şu an bir milyon metrenin üzerinde farklı çeşit yelpazesi, yaklaşık üç yüzün üzerinde ürün yelpazesiyle şu an bir fuar etkinliği yapmış bulunuyoruz. Örnek vereyim, çarşambadan cumartesiye kadar düzenlediğimiz dört gün süreceği bir fuar ve şu an baktığımızda sabah daha sekizde Türkiye'nin her yerinden, farklı farklı illerinden insanlar geldi. Ve bu fuarı gerçekten başarıyla sürdüreceğimize inanıyoruz. Biz de elimizden geldiği kadar insanlara kaliteli ürünü daha ucuza, daha ekonomik fiyata vermeye gayret ediyoruz. Bu sayede de insanlar bizi tercih etmesine sebep oluyoruz. Bugün de görmüşsünüz, insanlar geldi ve akın etti. Farklı farklı ürünler almaya devam ediyor. İnanın daha açmadan işte Konya'dan, Hatay'dan, farklı farklı illerden insanlar gelmiş, duymuş ve bizi tercih etmiş. Ve baktığımızda görüyorsunuz insanlar ürünlerini alıyor, araçlarına koyup ve ne yapıyor? Mağazalarına gidiyor. Ve baktığımızda memnun ayrılıyor. Yani fiyat soruyoruz, aa diyor çok uygun. Biz bu kadar beklemiyorduk. E bu da bir avantaj. İnsanları sevindiriyoruz, mutlu ediyoruz, kaliteli ürün hizmeti sunuyoruz. E bu da bizim bir ayrıcalığımız Ekim Burada olarak. Normalde dört gün sürecek olan bu fuarın avantajı insanlar cebine göre, bütçesine göre başka yerden alamayacağı fiyatları burada Ekim Buradan gelip bu fuarda istediği gibi avantajını yararlanabiliyor. Biz insanlara aslında kaliteli ürünü daha ucuz, daha ekonomik hizmet sunmak için Ekim Burada olarak elimizden ne geliyorsa imkanlar çerçevesinde yapmaya çalışıyoruz ve bundan sonraki etkinliklerimize de devam edeceğiz inşallah.
Fuarı çok güzel buldum. Güzel bir çeşit var. Ürünler güzel, fiyatlar güzel. Yani her şey çok güzel. Ortam da güzel. Güzel ürünleri var, seçtim. Fon olarak, tül olarak, T T zemin olarak, yani ürün olarak her şeyi konsepte yerleştirmişler. Ee, güzel ürünleri var. İşte seçerekten, alaraktan mağazamıza götürüp teşhir edeceğiz ve satacağız. Diğer fuarlara göre daha büyük, kapsamlı olmuş, güzel olmuş.
Fuar güzel. Gittiğim fuarlara bakarak büyük, e, ürün çeşitliliği de fazla. Beklediğimden daha şey geldi, daha uygun geldi fiyatlar. E, Ekim Burada ile zaten çalışıyorduk yıllardır. Güzel yani, ürünler falan güzel. Fiyata, fiyat konusunda da indirim yapılmış. Güzel fiyatları var. Dükkanımıza göre malzeme bulduk. Yani her, her üründen, her çeşitten malzeme var. Yani fiyatlaması da ona göre yapılmış zaten. Çeşidi fazla, güzel yani. Başka yerlerde bulamadığımız veya başka yerlerde fiyatının biraz yüksek olup burada daha uygun olduğunu gördüm. Yani o yönden de güzel oldu bizim için.